Türkiye Kupası kuralları çekilirken daha önce açıklanan tarihi değiştirip Galatasaray'a e, ligin son maçı Kasımpaşa maçından üç gün önce kupa maçını koyan federasyon, sonra da Galatasaray'ın itirazını değerlendirmeyen federasyon. Yani bunun gibi nice Galatasaray'a karşı taraflı davranışları olan federasyon öyle bir şey yaptı ki aslında Galatasaray'la bir turnuva başlattı aslında. İlk ayağına Galatasaray dün akşam çıktı biliyorsunuz o turnuvanın. Kalede federasyon başkanı vardı, Ahmet Kutucu. Güzel bir gol attı ve Galatasaray bir sıfır öne geçti. Şimdi ikinci ayağı için hafta sonunda pazar günü ikinci bir maça çıkacak Galatasaray federasyona karşı. Bu maçı da büyük ihtimalle alacak. Federasyon başkanı gol yemeye devam edecek. Bu federasyon başkanının hala e, hemşerisi olan hakem vardı ya, Fenerbahçe Galatasaray derbisini yöneten, Galatasaray aleyhine verdiği skandal kararlarla gündeme gelen Yasin Kol. Bu hafta yine maç almış. Göztepe Samsunspor maçını o yönetecek. Ama Galatasaray Samsunspor maçında Kazımcan Karataş'ın pozisyonunda doğru karar veren, VAR'ın da onayladığı o kararı Mehmet Türkmen ise Süper Lig'de yine maç alamamış. Evet arkadaşlar, saat yirmi birde YouTube kanalında canlı yayınımız var. Galatasaraylı dostlarımızı bekliyoruz.